Tüm Türkiye. Varsa odur meydan, anladın mı?
Haydi.
Сладка. Ра-та-та-та-то, стреляй.
Ра-та-та-та. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Bir fidandım derildi.
Ulan Emrah, Allah benim ömrümden alıp senin annene versin.
Sağ ol abi de niye ki?
Ömrüm bitene kadar ananı sikeyim diye.
This for the game. Oh, little guy.
Peki hile yaparak kazandığın zaman için rahat edecek mi?
Evet.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum.
Bahşiş koparmak için canını hiçe sayıp otomobilin ön camına yapıştı. Otomobilin içindekilerse onu gülerek videoya çekti.
Evet. Bahşiş. Bahşiş. Bahşiş.
Canını hiçe saydı, kaputa atladı.
Para ver. Kaybedecek bir şeyim yok.
üç beş liralık bahşiş için otomobile kene gibi yapıştı.
Para ver. Para ver. Gel mangel, mangel, kako, kako.
Geri gitmemeye kararlıyım, gözümüzden aralıyım. Seni gördük yaralıyım. Bu gece zararlıyız. Geri gitmemeye kararlıyız, yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Bir kere ben Şahan Gökbakar değil. Benim adım Recep İvedik. Şahan Gökbakar karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter. Yaşamıyor. Gerçek hayatta yok. Benzerleri vardır ama o yok. O hayal.
Baba, bana matematik çalıştırsana.
Tabi oğlum, şu Candy Crush oyunun bir bitsin, geliyorum hemen.
üç fasulye. üç fasulye eder, kaç fasulye eder evladım?
Ben fasulye sevmem.
Konuya odaklansana. üç artı üç kaç eder?
otuz üç mü?
Oğlum ne otuz üçü? üç artı üç kaç eder diyorum.
Fasulye bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. altmış sekiz buçuk mu?
Oğlum ne alakası var? üçe bir ekleyince dört eder. bir ekleyince beş eder. Bir tane daha eklesen kaç eder oğlum?
dört, beş, yedi fasulye.
Arabadan konuş. yedi ne? Ne alaka? Artı. Artı.
Soymaktan en çok zevk aldığın şey nedir?
Karılar soymak ya, başka bir şey var mı?
Soymaktan en çok zevk aldığım şey.
Sakin abi ya.
Çok zevk aldığın şey nedir?
Karılar soymak.
Böyle bir şey yok ama ya. Abi bir düşün ya. Bir, bir, iki saniye bir es ver gözünü seveyim.
En çok zevk aldığın şey nedir?
Karılar soymak ya, başka bir şey var mı?
Aynı şeyi üç kere sorma, bir susun!
Ben de arkadaşlar.
Hayır dur, susun oğlum, susun, tek tek çözeceğim ben sizin derdinizi ya. Aynı anda üçü de konuşuyor haberlerin ya. Baba.
Kadir. Şu bidonu çöpe at be abi. Evet.
Oğlum bunun şeyi de güzeldi. sıfır bir de güzeldi bunun.
Hey Bilo.
Hey Bilo.
Take my cigarettes from the car. Where is the car abi? In mother's pussy. Why are you talking to these kids like that abi? There is nothing wrong Jew. He asked
Oradan bakınca kafayı yemiş gibi görünüyorum değil mi? Ve şurada bak, yine kafayı yemiş gibi görünüyorum değil mi? <laughs> Demek ki ben kafayı yemiş.
Yeah, you play Clash of Clans?
What?
Do you play Clash of Clans?
Are you talking to me?
Yeah, do you, do you play Clash of Clans?
Bro, no. What are you, five?